Zodyak takvimine göre burçlar var. Her biri 2160 sene süren burçlar. Biz bunun şu anda 2028 yılında son birinci derecesine giriyoruz. Deccali sistemin içine girmek üzereyiz. Ve ön şu anda görüntüleri yaşanmaya başlandı bile. Burada çok alt üst oluşlar oluyor. Dünya ekonomisi, siyaseti, her şeyi, toplumsal hayatı allak bullak oluyor. Bambaşka şeyler çıkıyor ortaya. Kutupların belli kaymalar gösterdiği anlaşıldı. Dünyanın takla atması meselesi bir an meselesi.
Her an dünya tepetaklak olabilir, yani kutuplar yer değiştirebilir dediniz. Tam dönecek yani dünya, değil mi?
Mevsimler çift yaşanacak, bütün sistem, iklimler değişecek demektir.
Güneş batıdan doğacak ve tövbe kapıları da kapanacak.
Aynen. Aynen o anlama geliyor zaten. Aslında bu konuda hadis de var. Bu biraz gözden kaçıyor. Aslında odaklanmamız gereken şey şu. Buradaki bu mücadelenin dünyaya yansımasının en acımasız yıllarına geldik biz. Ve burada çok kaygan zemine giriyoruz. 2028'den sonra tamamen artık bu sistemin biraz hakimiyet sağladığı dönemler gibi en az 50 sene, 60 sene, belki de 100 seneye yakın böyle yıllar yaşayabileceğiz. Deccali sistemin içine girmek üzereyiz. Ve ön şu anda görüntüleri yaşanmaya başlandı bile. Yani bunu mesela ben şey olarak anlatıyorum. Bu aslında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra devreye alınan bir sistemdir. Ve burada esas gaye sosyal sistem komünizm olarak planlanmıştır. Ve komünizm bütün dünya üzerinde hakim getirilmeye çalışıldı. Ama bunun Leninist stratejiyle olmayacağı anlaşıldı. Yani Leninist strateji ne demek? Tek tek devletlerde komünist devrim yaparak bütün dünyanın enternasyonel bir komünizme ulaşması. Bu zamanda yine Troçki denilen birisi vardı, Lenin'in rakibi. O da dedi ki bu bu şekilde hayatta olmaz. Bunu dedi anca bütün dünya belli bir olgunluk seviyesine geldikten sonra dünyanın tamamında yaparsanız olur dedi. 100 sene bu Leninist sistemi denediler. Olmadı. O günlerde Troçki'yi sen karşı devrimcisin diyerek dışarıya gönderdiler. O da kaçtı gitti, Güney Amerika'ya yerleşmişti. Şimdi görüyoruz ki bütün ataklar Troçkist bir plan dairesinde yapılıyor. Bir sistem izleniyor, yani bir strateji, Troçkist bir strateji. Bu bütün dünyada aynı anda belirli bir şey olgunlaştırılmaya çalışılıyor.
Bunun sonucunda ulaşılmak istenen şu anda bize görüntüde verilen Çin'in olduğu gibi insanların hiçbir hakkının hukukunun olmadığı sosyal bir sistem ama görüntüde ekonomisi sanki devletçi değil, kapitalist bir ekonomi varmış gibi ama hakimiyet tam sağlandıktan sonra işte insanların çipleneceği şudur budur birçok konu da var bunun içinde. Ve burada insanların tamamen bireyselleştirilip köleleştirileceği ve köksüzleştirileceği ve artık hiçbir şeyi sahiplenemeyeceği, hiçbir yere ait kendini hissedemeyeceği bir sistem. Ve tamamen ne derlerse insanların boyun eğeceği bir sistem. Bu aslında eğer bunu başarabilirlerse ve uzun süre sürdürebilirlerse bu hakimiyeti, insanların yok edilmesi de burada gündeme geliyor. Yani insanın belli bir kısmı kendilerine uyum sağlayan kısmının yaşatılacağı ve insan türünün tamamen dünyadan silineceği bir projedir bu aslında. Ve o galibiyetten sonra da benim söylediğim bu galakside başka bir hedef varsa oraya yönelecekleri, bunu örnek olarak gösterecekleri bir stratejidir. Onun için bu çok köklü, çok derin bir konudur. Bunun bütün şeyi, buna karşı direnmek bizim kendi içimizdeki bu eğilimlere karşı mücadele etmekten geçiyor. Birinci basamağı bu. Yani kendi içimizdeki zaaflara biz mutlaka bir sınır getirmemiz lazım, bir denge kurmamız lazım ki buradaki bu sisteme düşmeyelim, onun tuzaklarına düşmeyelim. Birinci aşama buradan başlıyor. Ondan sonra toplumsal olarak tabii değişik mücadele teknikleri olabilir ama birinci şart insanın kendi kendisini tanıması ve kendi kendisine hakim olmasıdır.
Şimdi 2028 hocam, 8 sene sonra yani. Hani öyle 50-100 sene sonra olsaydı azıcık daha içim rahat edecekti de çok yakın bir tarih veriyorsunuz ya.
Evet.
Tabii ben işi biraz espriye vurdum ama şöyle de bir kitabınız var. 2023.
Evet.
Şimdi 2023 nedir de Serhat Ahmet Tan 2023 diye bir kitap yazmıştır. Bunu sormak istedim. Yani 2023, 2028, bir de 2030. 3 tarih var aklımda.
Evet.
Bunlar nedir de bunları telaffuz ediyorsunuz ve 2023'e de bir kitap yazdınız.
O kitabı yazdığımda tahmin ediyorum ya 2011 senesiydi ya 2009 senesiydi.
Bakayım hemen.
O günden 2028 senesine kadar olma ihtimali yüksek olan konuları orada araştırıyorum ve orada dünyanın siyasetinin nasıl yönlendirilmeye çalıştığını tartışmaya çalışıyorum. Ve orada bazı önerilerde bulunuyorum. Dikkat edilmesi gereken şeyler. Müştak Baba'nın şiirlerinden yola çıkarak günlük siyasi...
2011'de yazmışsınız.
Evet.
Görünüyor mu bilmiyorum. 2011.
Şimdi
Evet, Müştak Baba'nız.
yani Müştak Baba'nın şiirlerinde geleceğe ait bazı öngörüler var.
Onları tabii şifreli bir tarzda yapmış. Şiirlerini çözmek de o kadar kolay değil. Yani ben şimdi bugüne kadar 800 tane şiirinden belki 5 tanesini, 6 tanesini tam sağlam olarak çözebilmişimdir. Ama oradan edindiğim bazı bilgiler, hadislerden faydalanıyorum. Başka başka kaynaklardan geleceğe dönük. Bunların birçoğu orada bahsedilen konulardan çoğu da oldu. Orta Doğu ile ilgili çok meselelerden bahsettim ben. O günlerde hiçbir tanesi yoktu. Mesela Suriye olayları yoktu. Suriye'de bu karışıklıkların çıkabileceğini, Orta Doğu'nun çok karışabileceğini, orada değişik sistemler uygulanabileceğini. Hatta şöyle dedim, öyle bir şey uygulayacaklar ki bir taraf galip gelmeye başladığında mağlup olan tarafa destek verilecek, o güçlendirilecek. Öbür taraf galip gelmeye başladığında tekrar öbür tarafa destek verilecek. Böyle bir tahterevalli gibi bir şeye giriyoruz. Burada Türkiye bu işin içine ne kadar girsin, ne kadar girmesin onları orada söylemeye çalıştım. Tabii o 2023'e doğru ve 2023'ten sonra 2028'e kadar burada pek etkili olamıyorlar. Ama 2028'den sonra biz balık çağının, yani zodyak dediğimiz takvimde, evrensel takvimde bu presesyonla keşfedilen bir şeydir. Bunu ben insanoğlunun keşfettiğine de düşünmüyorum. Bu bize yine galaktik bilgilerle gelen bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sümerler bunu yapabilecek bir kapasitede değillerdi. 26 bin senede bir dünyanın bir dönüşünü hesaplayacak. Bugün bile astronomik bilgilerle zor hesaplanabilecek olan bir konuyu o gün Sümerlerin hesaplamış olduğunu, uyguladıklarını görüyoruz ama onların bilgisi değil. Onların da başka bir yerden edindikleri bilgi olduğunu düşünüyorum. Bu zodyak takvimine göre burçlar var. Her biri 2160 sene süren burçlar. Biz şu anda Hazreti İsa zamanından beri diyelim, yani sıfırdan beri aşağı yukarı balık burcunun içindeyiz. Ve bu balık burcu 30 derecelik bir dönemi kapsıyor ve bu 30 derecenin her bir derecesi 72'şer sene sürüyor. Biz bunun şu anda 2028 yılında son birinci derecesine giriyoruz. Bu kova çağına geçişin başlangıcı demektir.
Hı.
Kova çağının birinci derecesiyle balık çağının son derecesi ikisini topladığımız zaman 72, 72, 144 sene sürüyor ve 144 seneye biz Deccali dönem diyoruz. Burada çok alt üst oluşlar oluyor. Dünya ekonomisi, siyaseti, her şeyi, toplumsal hayatı allak bullak oluyor. Bambaşka şeyler çıkıyor ortaya. Bunun birinci dönemi Deccali sistemin galibane götürdüğü dönemdir. 72 sene, yani 2028'den aşağı yukarı 2100 senesine kadar. 2100 senesinden sonraki 72 senede tekrar Allah'a inananların, sırat-ı mustakimde gitmeye çalışanların galip gelmeye başladıkları dönem olacaktır. İnşallah diyoruz. Ve buna göre ben bazı yorumlar yapmaya çalışıyorum. Burada tabii kutupların yer değiştirmesi meselesi bu işin içine giriyor.
Yani şu anda mesela dünyadaki kutupların belli kaymalar gösterdiği anlaşıldı. Olağan dışı bazı kaymalar var. Yani 500 kilometrelik, 800 kilometrelik kutuplarda kaymalar var, kutup noktalarında. Ama bu kaymaların bir kutup taklası getirip getirmeyeceğini şu anda bilim adamları bilemiyor. Fakat bu bir döngüdür, doğal bir döngüdür. Bunun neye bağlı olarak oluştuğu da şöyle söyleyeyim, kısaca geçeyim, yani çok fazla bu konuları şey yapmayayım. Uzun konular ama yani dünyanın bir çekirdeği var içinde, demir bir ateş halinde, çok yoğun. Bir de dünyanın kabuğu var dışında, dış bölgesi var.
Hı.
Bunlar dünya döndüğü zaman içindeki çekirdek de dönüyor. Bunlar uyumlu dönüyorlar ama bazen çekirdek daha hızlı dönüyor, bazen dünya daha hızlı dönüyor veya yavaş dönüyor. Bunlar belirli sınırlar içerisinde olursa bu kutuplardaki kaymalar tolere edilebiliyor. Ama dışarıdan bir etkiyle bu iç çekirdek daha hızlı dönerse veya dünya biraz hızlı dönüp de iç çekirdek yavaş döner gibi bir durum olursa, ani olursa, yani bir ivmeyle olursa bu, burada dünyanın kutuplarının aynı Pisa Kulesi'nin şu anda durduğu gibi böyle duruyor. Belirli bir açı içerisinde duruyor. O açının dışına çıktığında devrilmesi gibi, binaların devrilmesi gibi dünyanın takla atacağını fiziksel olarak görebiliyoruz. Bu doğal bir olay. Geçmişte olmuş. Aşağı yukarı 38 bin senede bir olan bir olay bu. Ama işte bu bizim tam zamanımıza denk geliyor. Yani 2028 senesiyle 2100 senesi arasında bu her an olabilme ihtimali olan bir şey. Ve bu dönemde deccali sistem bunu zorluyor. Bu kutup taklasını artık zorluyorlar mı, yaptırmaya mı çalışıyorlar bilemiyorum. Belki CERN'deki çalışmalar buna yönelik de olabilir. Yani burada bizim henüz daha çözemediğimizi, anlayamadığımız bazı olaylar var ama bunun olabileceğini anlıyoruz biz. Dini kaynaklarımızda var. Çünkü bu hız.
Nereden anlıyoruz hocam? Yani bu çok büyük bir iddia ve çok yakın bir tarih. 2028'den itibaren her an dünya tepe taklak olabilir, kutuplar yer değiştirebilir dediniz. Tam dönecek yani dünya, değil mi?
Evet.
Altı üstü, üstü alta gelecek o zaman.
Bu hem de yani bir gün içerisinde oluyor benim anladığım kadarıyla. Bunun mesela Tevrat'ta Yeşu bölümünde Hazreti Yuşa'nın eliyle güneşi durdurması olayı anlatılırken bunu Hristiyanlar zamanında anlayamamışlar. Güneşin dünyanın etrafında döndüğü şeklindeki yanlış teoriyi buradan çıkartmışlar. Aslında burada anlatılan olay kutupların takla attığı bir dönemi anlatıyor bize. Hazreti Yeşu güneşe bir savaş sırasında batmak üzere olduğunu görerek dur ey güneş diye hitap ediyor. Şöyle söylüyor. Dur ey güneş Givon üzerinde, Ey ay sen de Ayalon Vadisi üzerinde. Şimdi biz burada iki tane gök cisminin, evet, iki gök cisminin yerdeki iki bölgeyle birbirine eşitlendiğini görüyoruz. Yani referans alındığını görüyoruz ve bu referanstan baktığımız zaman dünyanın şu andaki konumunun tersi olduğunu görüyoruz. Çünkü ayın Ayalon Vadisi üzerinde durmasını söylüyor, güneşin de Givon üzerinde. Şu andaki konuma göre bunlar ters konumdalar. Yani ay gündüz vakti akşama doğru aslında tamamen doğudan doğması gerekirken, yani güneşin tamamen arkasında olması gerekirken buradaki yapılan söylemde şunu görüyoruz ki ay daha önde, güneşin daha önünde. O zaman diyoruz ki bu dünyayı ters çevirdiğimiz zaman bu doğru olur. Bakıyoruz ki hakikaten doğru. Yani orada bize bir dönem anlatılmış. Bu Tevrat'taki delilimdir. Kur'an-ı Kerim'deki delil de Hz. Musa ile Hz. Yuşa'nın iki denizin birleştiği yerde buluşmaları gerekirken bu buluşma yeri, evet, bu buluşma yerinin nerede olduğunun anlaşılabilmesi için yanlarına almış oldukları yiyecek olarak kızartılmış veya pişmiş veya kurutulmuş diyebilirsiniz.
Keyif.
Bir ölmüş bir balığın canlanması hadisesi ile bu yeri biraz geçmiş olduklarını anlıyorlar. Ve bu geçmiş oldukları yer balık sembolüyle düşündüğümüzde, bunu sembolik yorumunu yapıyorum ben tabii. Başka yorumları da olabilir.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim'in 7 kat yorumu olduğu söylenir hep. Ama sembolik yoruma göre Zodyak takviminde balık burcu, eğer balık burcu geçilmişse bu kova burcuna değmiş, tekrar geriye dönmüştür. Çünkü geriye dönüşte balık canlanıyor. Ve Hz. Musa ile Hz. Yuşa Hızır'la buluşmak için bu canlanma anını anlıyorlar ki biz bunu geçtik biraz ve geriye dönelim diyorlar. O geriye dönmede aslında çok sembolik anlatımlar var. Bu hem İsrailoğullarının o döneme kadar yapmış oldukları ataklardan gerileyecekleri manasına geliyor. Hem de bu dünyanın kutuplarının da takla atarak yönünü değiştireceğini ve zodyağın ters çalışacağını da gösteriyor. Yani balık çağından çıkılmak üzereyken tekrar balık çağına girilecek. Bu şu demektir. Mevsimler çift yaşanacak, bütün sistem, iklimler değişecek demektir. Çünkü biz şu anda dünyanın güneş etrafında dönerken saat yönünün tersine döndüğünü biliyoruz. Mekke'deki tavaf da bu şekildedir. Ama burada anlatılan şey aslında saat yönünde dönüşü anlatıyor bize. Böyle olduğu zaman, çünkü presesyon dünyanın güneş etrafında dönüşüne bağlı. Yani bu zodyak takvimi buna göre oluşturuluyor. Şimdi böyle olunca, dünya takla atınca kendi etrafındaki dönüşü devam etmiş olmasına rağmen Güneşin etrafındaki dönüşü ters yöne dönüyor. Ve bunu göre ayarlanmış olan zodyak takvimi de terse dönüyor. Yani bir burçtan çıkılması gerekirken aslında çıkılmıyor. Tekrar sondan o burcun içine tekrar giriliyor. Yani balık burcu dönemi iki kere yaşanmış olacak. Bunun manası sembolik olarak şudur. Balık burcu Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed'le temsil edilir. Yani Allah inancının hakim olduğu 2160 senelik dönemdir. Bütün dünya üzerinde. Bu tamamen yok olacak gibi görünürken tekrar sondan başa doğru Allah inancının güçleneceği bir dönem olacağını da anlıyoruz buradan. Yani bunlar biraz uzun konular ama
Çok zor dönemde tam da bizim Allah kısmet ederse normal ömür sürebilirsek yaşayıp görebileceğimizi de gösteriyor. Allah'ım sen yardımcımız ol diyorum. Eğer sizin bu öngörüleriniz çıkarsa ya da ne bileyim araştırmalarınız. Peki bir şey diyeceğim hocam. Bu şu da anlama gelir mi? Güneş batıdan doğacak ve tövbe kapıları da kapanacak.
Aynen o anlama geliyor zaten. Yani güneşin batıdan doğması demek zaten kutupların yer değiştirmesiyle olan bir hadisedir bu. Güneş batıdan doğduğunda bu aslında Kehf suresini biraz incelediğimizde aslında yedi uyurlar dediğimiz Ashab-ı Kehf'in mağaralarının yeri tarif edilirken de böyle bir ters konumlandırma yapıldığını da görüyoruz. Buradan da ben şunu söylüyorum. Aslında bu konuda hadis de var. Bu biraz gözden kaçıyor. Aslında Ashab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcıları olacaktır diye bir hadis de var. Yani biz hala da Ashab-ı Kehf'in mağaranın içinde olduğunu da düşünebiliriz. Ve bu olayın tam da ahir zaman dediğimiz bu zamanda olacağını ama pek biz göremeyebiliriz sanki. Bizim belki torunlarımız veya onların çocukları bunu görebilirler. Ben bunu her an olabilir diyorum 2028'den itibaren ama daha çoğunlukla bu 2100 yıllarına yakın bir dönemde olacak. Yani o 3-5 sene içerisinde olacak gibi yorumluyorum. Yani 2000 zaten şöyle diyelim, bu Mehdi konusuyla ilgili de birçok tartışma var. Birçok kişi de ben Mehdi'yim diye ortaya da çıkıyor bugünlerde. Bu konuyla da ilgili mesela İmam-ı Rabbani'nin bir şeyi var, mektubatında bir konu var. Her yüzyılın başında çıkacağı için Hicri yüzyıl şu anda 1442 yılındayız biz. Yani 42 yıl geçtikten sonra olmaz. Buna 60 sene daha var en azından. Öyle düşünüyorum ben. Yani 1400 değil de bu 1500'ün başında eğer olacaksa 1500 Hicri yılı hemen hemen 60 sene sonraya geliyor ki 2020 desek 60 daha 2080'li yıllardan sonra bu olacak demektir. Yani onu şu andaki insanları pek korkutmaya gerek yok ama dünyanın takla atması meselesi bir an meselesi tabii bu, yani nasıl bir sistemle? Çünkü bu ani bir ivmeyle oluyor ve iç çekirdeğin ani bir hızlanması olabilir. Bu başka bir şey olabilir. Bunu ne tetikler, ne yapar onu bilemiyoruz.